Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ınıza kurban. Evet, sonunda o şeye ben de girdim. Yemek videoları ASMR çekeceğiz. Şunu kapat. Evet, başlayalım o zaman. Bunu iftardan sonra çekiyorum çünkü şey yani acım. Aç oluyorum ve şu oluyor filan, çok kötü olur.
안녕하세요, 봉길입니다. 네, 제가 오늘은 매콤한 고스트 페퍼 라면을 준비해봤고요.
Yakkuman.
같이 먹으려고 맥도날드의 트리플 치즈버거, 빅맥, BHC의 프링클 사이드 메뉴 준비해봤습니다.
Çiçipoho. Piçiko.
그러면 오늘 함께 한번 먹어볼게요.
Ha aynen. Başlayalım. Abo. Dur ya, şu görüntüyü biraz güzel. Zaten kola canım çekmez. İyice görün şunlar diye. Abo, çok güzel oldu bu. Başlayalım. Adamın taktik çok iyi ha. Hepsine farklı farklı nuggetlar koydu. Sosun üstüne bak şimdi. Cheddar mı o? Ye bakayım. Ben bunu 10 dakika nasıl dayanacağım? Arkadaşlar, bu ruj mu sürmüş lan? Sanki dudağına ruj sürmüş. Şu cheddar galiba. Şu acı sos. Şu barbekü ya da ketçap. Bu acı sos kesin. İşe bak. Bu ketçap kesin ketçap. Da sulanmış lan bu. Bizim ketçaplar böyle değil. Bu barbekü, bu da ketçap galiba, bu da cheddar. Bu mayonez, bu bir şey. Noodle'a geçecek. Noodle canım çeker ya. Noodle çok severim. Hadi bakalım. İşe bak oğlum. Kalın bağırsağına kadar çekiyor. O kadar yani, uzuna kadar çekiyor. Bak bak, ruja bak ya. Oğlum bu gerçekten ruj mu sürmüş lan? Vallahi ruj gibi duruyor. Bitirdiğinde gösterir kesin bu abi. Abla. Lan bitmedi mi? Oy.
Bu noodle'lar Türkiye'de yok ama çok iyidir ya. Ben dedim bittiğini gösterir diye. Şu hamburgere geç. Abicim tamam, nugget nugget. Nugget yedin. Hamburgere geç. Şu var ya, küçük gözüküyor ama çok iyidir onun tadı. Şu çift katlıdan daha iyidir. Şundan daha iyidir şu. Çok iyi ya. Şu var ya, cheddarlar bol bol. Abicim hadi daha. Eskiden böyle videolar yapsam var ya, her şeyle söverler seni. Gerçekten. Yap bakalım. Abu bu tadı çok güzeldir o. Ay, şu an aç değilim biliyor musun? İftarda açtık ama şu an hala aç değilim. Öyle bir şey ki doydum ki yani bir bardak su içsem midem bulanır, kusarım. Şu an bulanık bulanık mideyle video çekiyorum. Yatıyordum. Dedim bir arkadaşlarıma video çek. Canım arkadaşlarım, ben sizi çok seviyorum. Siz benim ailemsiniz. İkinci ailem, birinci ailem, kendi babam, annem. Bak orada ekmek kaldı, onu da ye. Sanki orada ekmek kaldı, onu da ye. Şu mayonezi hiç bandırmıyorsun yalnız. Ona da bandır. Noodle'ı mayoneze bandır ye. İyice delirdim ben. Cheddar'a bandır noodle'ı. Acı sosa. Bak şu üç öndeki sosa, şu iki büyük sosa bandır noodle'ı ye. Sana ben like atacağım. Bak bir de iki parmakla alıyor. Parmağına sıçayım senin ben. Elim ayağım titriyor. Neyse şaka ya vallahi. Rahatım baba. Şarjım kaç lan? Abo, şarjım 28 ha. Bak bak, ruju da sürmüş. Yapışmasın diye öyle yiyor. Bak tam kadın. O ne? Mayonezi öyle bandırıyor ki adam. O fazlası zarar ama bu vallahi çok zararlı. Noodle çok zararlı. Bunlar çok zararlı. Hamburger çok zararlı. Soslar da çok zararlı. Ulan benim peçetem yok. Yok, ağzına sıçayım ya.
Arkadaşlar orucunuz nasıl geçti? Anlatın bakayım. Yorumlara yazın altta. Hepinizin yorumuna kalp atacağım. Yorum yapacağım. Yanıt vereceğim. Bak bak bak, yiyişe bak. Eliyle alamıyor. Kilo alacak ya. Üçlü alır bu kesin hayvan. Yok lan. Yine aldık lan. Hiç almadım. Hayvan bu ya. Yoğurda bandırıyor sanki. Oğlum bu kadar sos mideni bulandırmıyor mu ya? Çok bandırıyor. Az bandırsa bir şey olmaz. Bak kadın elleri ya. Bu adam diğer hayatında kadındı kesin. Çok pardon. Bugün daha çok hastayım. Burnum öyle bir tıkalı ki. Tamam, ben gördüm onu. Kadın abimiz bir tane daha çekmiş. Ay. Şu dur ya, bu karışık yiyen daha iyi. Reklam aldım. Evet, başlayalım. Thor yemek yiyor. Loki ara veriyor. Su kaynıyor. Adam geliyor. Sosis koyuyor. Yavaş yavaş anlatacağım. Sosisleri suda ısıtacağım. Böylece içerileri ağzına sıçayım. Oğlum hiç ısınmadı ki o. Koyuyorum. Tahta şişler. İyi pişmiş sosisleri tek tek şişleyin. Bu ne oğlum ya? Bugün ne yapacağımı tahmin edebilir misin? Evet, bugün yemek malzemeleri dolaptan çıkaralım. Çok amaçlı un, şeker, maya. Bu ne yapacak? Un. Karışım. Ha, anladım. Görürsünüz şimdi. Oğlum bu böyle mi yapılıyor? Maya eklemek ılık suyda eriteceğim diyor. Düşündüğüm şey ise biliyorum. Eldiven giyerek her işi iyice karıştıralım. Her yerini iyice karıştıracak, hamur yapıyor. Thor ve Loki kestiriyor. Bana ne? Streç filme kapladım. Yanlış da okuyor olabilirim. Fırına koydum. Yaklaşık 30 dakika kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Çinçonancı bunlar ya. O ne lan? Elektrikli fritöz. Patates mi yapacaksın? 180 dereceye ayarladım. Adamda her şey var lan. Ekmek kırıntıları. Kırıntıları.
Öyle bir şey niye var? Ekmek kırıntıları ne? Ekmek kırıntılarım bitti. Galeta unu olmadan sosisli sandviç yapamam. Az değil ki o. Sosisli sandviç yapmaktan vazgeçmeli miyim? 20 dakika kaldı. 21 dakika. Sanırım yeterince zamanım var. Hemen markete koşup biraz ekmek kırıntısı almalıyım. Film çekiyor sanki ya. Evimin yakındaki yaya geçti. Oldukça sessiz. Muhtemelen gelen aynen. Hyundai var lan arkada. Yakın bir market olsa böyle zamanda olur. Yanlış okuyorum kesin he. Ekmek kırıntıları bu rafta olmalı. Krep karışımı, un. Burada ekmek kırıntısı yok. Ekmek kırıntısı benzer bir şey var mı? Aa! Belki bu işe yarayabilir. Doritos. Sanırım Doritos kullanarak sosisli sandviç yapabilirim. Ulan Doritos için poşet mi aldın? Bir de iki poşet almış Doritos için. Lan tamam uyusun uyusun. Lan köpekten prim kasıyor adam. İki Doritos için çok iyi bir. Ha yok, başka şeyler de mi almış? İçecek. İçecek. Buz içecek. O ne? Ramen. Noodle. Her boku almış adam. Marketi almış direkt. Sandviç yapmayı bitirelim. Onu at. Atma ya da ya, onu da kullan. Cipsleri fermuarlı torbaya koyalım. Çekiçle vuralım. Bunları ince parçalar halinde ezelim. Oldu. İki paket mi yaptı, bir paket mi? Rengi zaten nefis görünüyor. Rengi mi dedi o? Tam zamanında hamur mayası bitti. Mayalanması. O hamur mayalama aleti mi? Yoksa fırın mı? Sosisleri hamuru kaplayalım da. Ulan böyle kötü duruyor. Daha sonra ezilmiş Doritos'la eşit kaplayalım.
Fritöze koyalım. Bunlar tek tek fritöze yerleştir. Bana ne ya? Oğlum bir de böyle saçma şey bir alet mi var? Saçma değil. Böyle saçma şey mi olur? Böyle bir alet varsa biz de alalım, iyiymiş ya. Kesin Türkiye'de yoktur. Abi orada köpek var. Dokunma ona. Bir içkiyle başlayalım bu. İçki mi? İçki derken? Ağzına sıçarım senin ha. Ne içkisi? Milkis. İnek sütü değil bu. Mavi limonata. Ha, içki miçki derken ağzına sıçarım. Süper ferahlatıcı görünüyor. Bu video kaç dakika? 16. 10 dakika olsun. Biraz yemek yesin kapatayım. Milky şif şif ağır. Siktir lan. Buzda yiyor bir de, hayvana bak. Doritos sandviç. Abo, çok iyi duruyor ya. İnanılmaz derecede çıtır. İçerisindeki sosis de mükemmel. Ben demiyorum, bu adam diyor. Buldak ramen. Ben dedim ramen diye. Noodle değil. Sosisi iyice karıştırın. Sosu lan, ne sosis? Acı işareti koymuş iki tane. Yani ateş yanıyor. Adam mı yanıyor acaba? Erişte tadı her zamanki gibi iyi diyecek herhalde. Cheddar mı lan şu? Aa, bak biliyordum bunu yapacağını. Ben artık arkadaşlar normal noodle yiyemiyorum. Köpek de kalktı ya. Böyle şey yapıyorum. Sosları döküyorum. Üstüne yoğurt döküyorum. Onları karıştırıyorum. Sonra noodle'ı iyice süzüyorum. İçine koyuyorum. Karıştırıyorum. Çok muhteşem oluyor. Hatta birazcık böyle noodle kalıyor. Ay noodle diyorum şey. Yoğurt kalıyor yanlarında. Onu böyle dolayacaksın noodle'ı. O yoğurdun üstüne dolayıp yiyeceksin. Çok muhteşem oluyor. Bu da bir noodle tarifidir. Denemeyi unutmayın. Gerçekten sevmezseniz böyle yoruma yazın ya. Deyin bu bok gibi olmuş deyin. Ben geleyim evinize yapayım. Şaka yapıyorum ya. Gelemem de. Derim ya nasıl kötü olmuş, bana fotoğraf at. Bir şekilde at işte yani.
Ya da bir video at. Bir video at. Bana yorumda yaz. O şeyin fotoğrafını, Noodle'ın fotoğrafı attığını. Video yap. At bana. De ki yorumda. Ben şöyle şöyle yaptım, işte böyle oldu, böyle görünüyor, doğru mu? Ben de yorumdan bakarım senin kanalına. Derim bu doğru yanlış. Yanlış yapmışsın ya da doğru yapmışsın. Yani böyle yaparız. Lan buna ne gerek var? Öyle alacaksın. Dilleyeceksin, dilleyeceksin. Kaç var ya? Benim kaç şeyim? 27. Biraz daha gider, biraz daha gider. Kimbap değil mi bu? Kimmiçe. Kimmiçe şey değil mi lan? Koreli oyuncu. Futbolcu var diye biliyorum Kimmiçe diye. Bak görünme adam, görünme. Bu adam demek ki hayvan. Todo Teo Boki sosu. Bok sosu. Yok, ne sosu? Bok sosu dedi. Hatta işte bok sosu bak. Bokki. Bok ki onlarda sos demek. Sosu demek. Bok da normal bok işte. Bok sosu bu. Öyle yazmışlar. Yanlış biliyorsam yoruma söyleyin. Todobokki sosu mu, bok sosu mu? Bence bok sosu. Kalan sosu kullanacağım. Yok lan, ben yiyeceğim onu. Adam hayvan ya. Vallahi ya, bak mesela ben bu adamın yanında olsam, birlikte yemek yesek, bu adam benimle yarış yapar lan. Ben bununla yarış yaparım aslında. Adam 2 saniyede bitiriyor. Noodle'ı bitirdi. Todobokki'yi bitirdi. Biraz tuzlu diyor. Allah Allah. Gerizekalı tuzlu tavuk. Yavaş. Tecrübeli. Lezzet. Lezzet değil, lezzet. Hafif bir baharatlılık var. Gerizekalı baharat sosuna batırılmış baharatlılık var diyor. O ne lan? O ne lan? Bu ne oğlum, dürüm mü bu? Tavuk döner mi? Dur bir ya. Görüntü çok kötü. Tavuk döner olabilir mi o? Çeşit. Ağzının ortasına mı sıçayım? Tavuk döner değil mi o ya? Lan bu ne oğlum, bu sushi? Sushi'leri birleştirmiş satmışlar 2 kat fiyatına. Allah seni.
Bak yine köpeği uyutmuyor. Oğlum onun sosu yok. Ha, şimdi koymuş. Abicim o ne ya? Yapma ya. Gözünü seveyim. Bu noodle birazcık kötü duruyor. Budak mıdır bu bakan? Ya ne bokumsa o daha iyi. Büyük bir ısırık alalım. Alma. Niye? Beri gelin, beri bak, beri gel. O ne? Kızarmış tavuğun yanında çok lezzetli. Bak köpek bile kalktı. Diyor bu orospu ne yapıyor? Abi dudağında bir şey kalmış evlat. Nerede dayı? Göstereyim deyip öpüşecek şimdi. Atıştırmalık ister misin? Lan kodum geri zekalısı. Köpeğe turp veriyor. Buraya gel diyor. Ne bu? Snake io. Bu oyunu indirin bu arada. Gerçekten diyorum. Bu oyun çok iyi lan.
Değerli anların lezzetine lezzet katar.
Ya 2 dakika izleyin ne olacak? Bak köpek geliyor o gelmiyor. Ne verir? Köpeğe saçma bir şey verir. Bak. Köpeğe ne verdi o ne ya? Kemik mi? Kendi yediğine bak, köpeğe verdiğine bak. O ne abi? Pirinç kekleri. Sarımsak gevreği ne lan? Oğlum pis misin sen? Sarımsak gevreği ne? Onun yerine bok ye. Baharatlı ve tuzlu. Baharatlı. Bu adam gerçekten mal. Baharatlı olduğunu biz de biliyoruz. Sarımsak pulu diyor şimdi de ya. Pul değil o, pul değil. Bu normal bizim noodle'a benziyor. Aa, onun içine koydu bak. Mala bak ya. Şihirumuya. Adamın adı Şihir yok. Şeyin adı. Noodle'ın adı Şihirumu bu. Ay ne bokumsa ya. Ben şey Çince bilmem. Zengin kremsi. Zengin kremsi ne ya? Bu adam çok şey ya, konuşmayı bilmiyor. Aa, köpeği bak açlıktan şey yiyor, oyuncağı yiyor. Açlıktan açlıktan.
Ulan Kore fincan. Erişte. Oğlum erişte ya. Erişte yemem ben. Yo erişte. Oğlum ben ne oluyor bugün konuşamıyorum. Tavuk sıcak barı. Abo. Çok iyi duruyor ha. Ama o kesin şimdi domuz et filandır yemem ben, yok. Elhamdülillah Müslümanım. Süper sulu. Bu adam nasıl konuşuyor? Bir de öyle konuşmadı ki ben. Adam konuşmadı. Kendi kendine laf ediyor ya. Sulu olabilir. Sihir Rumyo. Cidden lan. Köpeğe bak köpeğe oğlum. Lan açlıktan uyuyor, açlıktan. Kesin açlıktan. Bağımlı. Bağımlılık yapar diyor. İki tane içecek içiyor hayvan. Bu içecek Tayland'dan. Ayrıca Kore marketlerinde kolayca bulabilirsiniz. Ben Korece değilim. Ben I am Türk. Ben Türk milliyetçiyim arkadaş. Başka bir şey bilmem. Biz aldık, siz de alırız ha. Akıllı olacaksın. Jordan buna buna boko ben bilmem. Krema tozu mauzu ha. Biz Türk'üz lan. Pardon, biraz sinirlendim. İyiyim iyiyim, tamam, sıkıntı yok. Adam gözünün feri parlıyor. Gözünün feri. Yine zengin baharatı diyor. Oğlum bu zengin baharatı ne ya? Lan biz ne yiyelim? Biz de zengin olalım. Orijinal buldak. Yalan. Mısır yağı. Mısır yağı ne lan? Bu adam pis ya. Ben bu adamdan pisleşmeden bu videoyu bitirelim diyorum. Sahibinden mi? Yok be. Dur bir izleyelim. Minicik kalmış zaten. Kaç dakika? 57 saniye kalmış. Birazcık bekleyelim. Videoyu gerçekten izledik ha. Videoyu iyiydi. ONG Sam. Niye abone oluyorum? Çünkü bu ilk ve son değil. O ne lan? Bu ne? He tamam. Pardon ya, çok yanlış anladım. O ne lan, şırdan mı? Kimcihi kimçi köftesi. Neyi o ya? Kesin köftenin içinde domuz eti var. İnce hamur tatlı ambalajı. Bu ne anlatıyor? Bunu yiyecek sonunda işte. Ay pardon.
Burada işte, pardon, biraz midem bulandı da. Bir saniye. Çok pardon. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay amigos. Galiba ben bu gidişle kusacağım. Onunla alakası yok yani, çok yemek yediğim için midem bulandı. Görüşürüz. Öptüm, bay bay. Bu videoyu izleyin ve yorumlara noodle tarifini videosunu atın. Ben izleyeceğim vallahi.